Bir otomobilden fazlası vizyonuyla yola çıkan TOGG'un, Cumhuriyet'in 99. kuruluş yıl dönümünde açılışı gerçekleştirilen Gemlik Kampüsü'nde, aracın üretim aşamalarına da şahitlik edilen basın buluşması etkinliği gerçekleştirildi. Bursa'nın Gemlik ilçesinde, 1,2 milyon metrekare alan üzerine kurulu, son teknolojiyle donatılı ve her 3 dakikada bir araç üretme kapasitesine sahip fabrikanın gövde, montaj ve boyahane bölümleri basın mensuplarına tanıtıldı. Gazeteciler, akıllı cihaz olarak tanımlanan C segmentindeki SUV TOGG'un üretim aşamasına şahitlik etti. TOGG üst yöneticisi Gürcan Karakaş ve beraberindeki yetkililerce, fabrikanın gövde bölümünde aracın gövde kısmının robotlar tarafından nasıl üretildiği, Avrupa'nın en temiz boyahanesi unvanına sahip boyahanede de Türkiye'nin otomobilinin boya aşamaları basın mensuplarına gösterildi.